Arkadaşlar bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Bir fabrikanın patlamış mısır üretimi yapılan biriminde iki cins mısır için yapılan araştırmanın sonuçları aşağıda verilmiştir. A cinsi yaş mısır kurutulduğunda kütlesi %25 oranında azalmış. Kurutulmuş mısır patladığında ise kütlesi %20 oranında azalmıştır. B cinsi yaş mısır kurutulduğunda kütlesi %20 oranında azalmış. Kurutulmuş mısır patladığında ise kütlesi %10 oranında azalmıştır. Fabrika bu iki cins mısırın her birinden 3600 kilogram patlamış mısır elde etmek için yeterli miktarda mısır satın almıştır. Buna göre fabrikanın satın aldığı A cinsi mısırların kütlesi B cinsi mısırların kütlesinden kaç kilogram fazladır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar patlamış mısır olarak ikisinden de eşit miktarda, yani 3600 kilogram patlamış mısır elde ediliyor. Şimdi A cinsi yaş olarak mısır A kilogram alınmış olsun arkadaşlar. Bu yaş halde arkadaşlar. Kurutulunca ne kadar kalıyor? Bakın %25 kütlesi azalıyorsa %75'i kalıyordur arkadaşlar. Bu kuru A tipi mısır arkadaşlar. Buna göre bu kuruyu da patlatınca arkadaşlar %20 oranında azalıyormuş. Yani bunun da %80'i kalıyormuş arkadaşlar. Eşittir bu 3600 kilogrammış arkadaşlar. Burada sadeleştirme yaparsak arkadaşlar bakın burası 3 bölü 4 olacaktır. Burası 4 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Yani A çarpı 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 5 eşittir 3600'müş arkadaşlar. Bu 4'ler de sadeleşiyor arkadaşlar. Yani A neye eşit olacaktır arkadaşlar? 5'i karşı tarafa gönderiyorum. 5 çarpı 3600 bölü 3 oldu. Buradaki 3 de bölü olarak gelecektir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3600'de de 3 sadeleşir. Burada 1200 kalacaktır. Buna göre 5 ile 1200'ü çarparsam da 6000 kilogram buluyorum arkadaşlar. Şimdi B'yi de bulalım arkadaşlar. B tipi yaş olarak B kilogram alınmış olsun arkadaşlar. Kurutulduğunda kütlesinin %20'sini kaybediyorsa %80'i kalıyordur arkadaşlar. Bu kurutulmuştan patlamış mısır yapıldığı için arkadaşlar bu şekliyle alacağız gene. Bu kurutulmuştan da patlamış mısır yapılınca arkadaşlar kütlesinin %10'unu kaybediyorsa %90'ı kalıyordur arkadaşlar. Yani burası da 90 bölü 100'e çarpacağız burayı da. Bu 3600 kilogram olacaktır. Buradan sadeleştirme yaparsak arkadaşlar burası 4 bölü 5 olacaktır. 20'ye sadeleşirse. Burası da 9 bölü 10 olacaktır. Sıfırları sadeleştirdim arkadaşlar. B çarpı 4 bölü 5 çarpı 9 bölü 10 oldu burası arkadaşlar. Eşittir 3600'dür arkadaşlar. Şimdi 4 kere 9 kaçtır arkadaşlar? 36'dır. 3600'e sadeleşirse arkadaşlar burada 100 kalacaktır. Yani B ne eşit olacaktır arkadaşlar? 100 çarpı 5 çarpı 10 yani 50. O da eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 5000 kilogram. A'dan 6000 kilogram alınmış. B'den 5000 kilogram alınmış. Yani 1000 kilogram fazla alınmış arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır.